Haziran ayı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 2024 yılı birinci birleşimini açıyorum. Bu önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Peki, bir nolu önerge.
Doğrudan oylanmasını öneriyoruz.
Mahir Bey. Uygundur. Doğrudur. Oylarınıza sunuyorum. Mahir Bey. Uygundur. Doğrudur. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir nolu rapor. Bu dönem içerisinde ekonomik kriz yaşanırken biz vatandaşın bilet fiyatını artırmayalım diye direnirken elektrik artışı enflasyon oranının daha da üzerinde raylardan kira artışı oldu. Bunu da Devlet Demiryolları yaptı. Değil mi? Bu İZBAN niye zarar ediyor arkadaş diye hani soranlar vardır da ben bu konuyu özellikle insanlarımız hani bilinçlensin, dikkat çekilsin istedim. Bana 911 milyon borcunuz var diyorsunuz ya. Bu zararın en büyük nedeni Devlet Demiryolları'nın ödediği yüksek para ve elektrik parası. Gene seferde gecikme var. Neden? O saatte Devlet Demiryolları'nın yük treni geçiyor oradan. Bekliyoruz. Diyorsa ki hani ben hani bunu yapmayacağım. O zaman diyoruz ki bu çift başlılık ortadan kalkacak şekilde bir çözüm üretelim. Ben dosyamı hazırladım. Sayın Bilal Saygılı'nın talebi üzerine il başkanınızın o dosyayla kendisine gideceğim. Kendisiyle yaptığımız görüşmenin gereği olarak o nezaketi göstermek zorundayım. Kendisine bunları anlatacağım. Ondan sonra çözüm için desteğini isteyeceğim. İZBAN, Devlet Demiryolları'nın bu tavrıyla belini doğrultamaz. Yani bizim bu durumda İZBAN'ın bilet ücretlerini 50 lira falan yapmamız lazım ki İZBAN kurtulsun. Böyle bir şey olmaz. Devlet Demiryolları öyle bir yılda %350 zam falan yapamaz. Bunda manipülasyon falan yok. İZBAN'ın İzmir şehrine, İzmir halkına hizmet etmesini istiyorum.
Bunu yaparken sürdürülebilir bir ekonomisi olsun istiyorum. Bizim bu şartlar altında beklediğimiz şey devlet demiryollarımızın bize yardımcı olması. Neden? Bunu ondan bekliyoruz. Çünkü ortağımız o bizim. Bir senede 3,5 kat artırayım. Ondan sonra sen de bilet fiyatlarını artırmasan da olur. Nasılsa buradan doğacak parayı ben alıyorum, sermaye artışına kullanıyorum derse eğer, bu şu demektir: ne halim varsa gör, ben kendi başımın çaresine bakıyorum. Eğer böyle yaparsa bu ortaklık bozulmuştur. Bu durumda ya bizim her şeyimizi ona devretmemiz lazım, ya onların her şeyi bize devretmesi lazım. 1 lira kazanıyorsunuz, 2 lira harcıyorsunuz. Sistem bu. Buna para mı yetişir yani? Bizim üzerimizde bütün yük yani. 4 tane yeni istasyon yapıyor İZBAN. Her biri 250 milyondan 1 milyar lira. Bunların hiç mi kıymeti yok ya? Ben bu haksızlığa itiraz ediyorum. Amacım problemi çözmek. Neden? Çünkü bu şehir beni belediye başkanı olarak seçti. Ben zararın böyle zirvesindeyken aldım, görmezden mi geleyim yani?
İZBAN'ı daha faydalı, yararlı kullanabilmek, kapasiteyi arttırmak için neler gerekiyor? Sinyalizasyon sistemi maalesef 2010 öncesinde de olan bir sinyalizasyon sistemi. Sinyalizasyon sistemimiz maalesef sıkıntılı. Bunun yanında filo ihtiyacı. Bu araçlar alındığı takdirde bu araçları kullanmak lazım. Sefer sıklıklarını artırmak istenecek. Talep o olacak tarafımızdan. Ama bunu karşılayacak olan sinyalizasyon sistemi yok. Dolayısıyla bu her şey burada zincirleme olarak birbirine bağlı. Elektrik giderlerimiz bir kere arttı. TCDD'nin hattını kullandığımız için bu hattı bir kira veriyoruz. Her yıl bir kira veriyoruz. Bu kira her yıl enflasyon kadar artıyor. Özellikle son yıl %243 arttı. 2023'ten 2024'e geçerken 71 milyon olan yıllık kiramız yaptığımız kilometreye göre yaklaşık 246 milyona
Yani 2023'ten 2024'e neyin fiyatı 3,5 katına yükseldi? Bu artışın nedeni nedir? Bunun mantıklı açıklaması yapıldı mı size? Türkiye'de İZBAN dışında devlet demiryollarının ortak olduğu başka hiçbir şirket yok. Bu artış sadece İZBAN için geçerli. Büyükşehir Belediyesi yapılan testler sonucunda yıkılma kararı almıştı. Olaya itiraz edilmişti. Mahkemeye gitmişti. Mahkemeden de yıkılması gerekir diye karar çıkmıştı.
Bu arada seçim oldu. Seçim sırasında oradaki esnaf arkadaşlarımız bana dediler ki bura yıkılırsa biz otopark sorunu yaşayacağız. Ben de arkadaşlarımıza talimat verdim. Dedim ki arkadaşlarım, buranın yıkılması dışında bir seçeneğimiz olabilir mi? Lütfen araştırır mısınız dedim. Ondan sonra onlar araştırdılar. Dediler ki bütün hukuki süreçler tamamlanmış, yıkmamız gerekiyor. O yüzden ben buradan meclisten maalesef üzüldüğümü de ifade ederek yıkılmak zorunda kalıyoruz gibi görünüyor dedim. Sonrasında Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden yetkili bir arkadaşımız arayarak siz dedi eğer yıkılmasını istemiyorsanız, hani bu konuda gerçekten üzüntülüyseniz Ankara'da bununla ilgili acaba başka bir alternatif olabilir mi diye ben görüşmeler yapmak istiyorum. Ne dersiniz dedi. Ben dedim ki lütfen yapın. Eğer bu görüşmelerin sonucunda bize yıkılması şart değil diye bakanlıktan bir yazı gelirse yıkmayacağız, yıkmayız. Bütün bunlar olurken CDA vekiliniz yoktu. Siz de yoktunuz. Bu konularda hiç kimse bir şey yapmıyordu. Ankara'ya gitti o bürokrat arkadaşımız. Görüşmelerini yaptı. Sonra bize döndü dedi ki yıkılmaması ile ilgili bir karar gelebilir dedi. Onun üzerine Genel Sekreter Yardımcımız bakanlığa yazı yazdı. Yazı yazdı ve dedi ki buranın yıkılmama şansı var mı? Güçlendirme şansı var mı dedi. Ve oradan bize bu güçlendirebilirsiniz cevabı geldiği zaman biz de yıkmama kararı verdik. Öyle de sahiplenmeyin.